Efendim otomotiv sektörünü, çip sektörünü, çip krizini, böyle bir kriz devam edecek mi ya da Türkiye çip üzerine neler yapacak? Bu başlıkları konuşacağız. Bizlerle birlikte Garanti B B V A Tüketici Finansmanı Direktörü Koray Öztopçu olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce çiple başlayalım.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Mehmet Muş'un da açıklaması vardı. Türkiye çip üretimi konusunda hazırlıklarını tamamlıyor. Sanayi Bakanlığı'nın çalışması var dedi. E, ne dersiniz? Çip çok önemli bir konu. E, uzun zaman çip krizini e, konuştuk. Pandemiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki bu ticaret savaşları bitiyor mu bitmiyor mu derken yeniden Tayvan, Çin, A B D arasındaki gerilimleri takip ettik. E, Türkiye buradan sizce e, nasıl çıkar? Bir çip merkezi haline gelir mi Türkiye?
Türkiye'nin mevcutta bulunduğu konum itibariyle belirttiğiniz şekilde bu otomotiv sektöründeki değişim, tabii pandemiyle birlikte mobilite artışı, e, sektörlerin çip e, talepleriyle birlikte şekillenen yeni dünyada, yeni ekosistemde e, Türkiye burada çok farklı bir şekilde e, merkez olma yolunda bence ilerliyor. Bunun en önemli adımları da atılmaya başlandı. Bizler de yakından takip ediyoruz. Tabii yeni dönemde farklı bir dünya görüyoruz. Özellikle ülkeler tek tek açıklamalar yapıyorlar. Geçmişe baktığımızda tabii Tayvan'ın çip merkezi olma konusu bin dokuz yüz seksenlere kadar geriliyor. O tarihlerde Merkez Amerika ve çip ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını esasında Amerika'daki şirketler karşılıyor. Fakat artan maliyetler, artan çip geliştirme, Ar Ge maliyetleri ve çiplerin daha karmaşık bir noktaya ilerlemesi sonrasında bu üretim merkezi e, Tayvan'a doğru e, kaymaya başlıyor. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk yatırımlar yapılıyor ve büyük şirketler genelde Ar Ge hizmetlerini kendi ülkelerinde ama üretimleri e, Tayvan'da e, küçük bir serbest bölgede esasında başlıyorlar ve şu an itibariyle baktığımızda yaklaşık e, beş yüz firmaya on bine yakın e, farklı çip üretimini bu e, Tayvan'daki merkez gerçekleştiriyor ve baktığınızda yaklaşık yüzde altmışa yakın bir dünya çip üretiminin yaklaşık olarak Tayvan'dan üretildiğini görmekteyiz. Tabii değişen dünyada global eksendeki farklı değişimler, özellikle işte Çin-Tayvan arasındaki gerilim, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş dünyayı çok farklı bir noktaya sürükledi ve bu anlamda ülkeler de farklı farklı adımlar atıyor. Türkiye bu adımları takip ediyor ve çok da yerinde adımlar atmakta. Şöyle söyleyebilirim, Amerika yakın zamanda ülkelerini özellikle bir önceki başkan döneminde bu çip üretim merkezlerinin ülkeye çekilmesi için bir adım atmıştı. Ama pek bir ilerleme kat edememişlerdi. Ama son gerilimler sonrasında Amerika Birleşik Devletleri de bununla ilgili bir teşvik yasası açıkladı ve yaklaşık iki yüz seksen milyar dolara yakın bir teşvikten bahsediyoruz. Ve yaklaşık olarak da şöyle söyleyeyim, örnek vereyim, iki bin yirmi dörtte Tayvan'daki en büyük çip üreticisi şu an Arizona'da bir yatırım yapacak. Bu yatırım büyüklüğü de yaklaşık on iki milyar dolar seviyelerinde. Avrupa'ya baktığımızda da Avrupa'da da Avrupa Birliği için tabii çip çok önemli. E, orada da farklı adımlar görüyoruz. E, şu an e, kendi ihtiyaçlarının yaklaşık yüzde onunu üretebiliyor e, Avrupa Birliği. Bunu yüzde yirmiye çıkarabilmek için de e, farklı adımlar e, atmaktalar. İşte e, farklı farklı teşvik planlarını gündeme getirdiler. Henüz net bir e, rakamsal bir e, adım göremedik ama orada da farklı adımlar olacağını düşünüyoruz. Yakınlarda bir Almanya'da yeni bir çip merkezi e, kurulacak. Yine Amerikan bir şirketin e, orada yatırım olacak. O yüzden bence Türkiye hem konum itibariyle hem de e, üretim üssü olması itibariyle bence e, bu adımları çok yerinde atıyor. Zaten e, akabinde biliyorsunuz yerli aracımız e, yakında Mart ayı itibariyle üretime başlayacak. Onun dışında savunma sanayi, e, havacılık sanayi, e, iletişim sektörü, bütün sektörleri etkileyen bir yapıda biliyorsunuz çip. O anlamda yarı iletkenler, çipler çok önemli.
Çok ciddi rakamlardan bahsettiniz.
Evet.
Ee, peki ülkelerin çipe yönelik adımlarına da temas ettiniz. Biz neler yapabiliriz ya da neler yapıyoruz? Ee, Avrupa'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Tayvan'daki rakamlara da temas ettiniz. Özellikle Ukrayna ve Rusya savaşının çıkmasıyla birlikte tarımda biraz sıkıntıların olduğu tüm dünyada fark edildi ve tarım daha çok stratejik bir sektör olduğu kabul edildi tüm dünya tarafından. Ona yönelik adımlar atıldı. Şimdi de bu gerginlikle birlikte işte Almanya'dan bahsettiğiniz, Avrupa'dan bahsettiğiniz, Amerika'dan bahsettiğiniz çipe yönelik neler yapıldığını, neler yapılacağını ifade ettiniz. Peki biz neler yapabiliriz?
Evet.
Elimizde bunun için yeterli argüman da var mıdır?
E, yapılan araştırmalar, hani dış bir gözle söyleyeyim, e, Türkiye'nin bu konuda e, dünyada en güçlü ülkeler arasında e, olduğunun altı çiziliyor. Bence bu çok önemli. Türkiye hem yeraltı kaynakları hem teknoloji üssü olması hem de bulunduğu konum itibariyle ihracat üssü olması sebebiyle e, çok büyük bir e, öneme sahip bir ülke. E, bunun en önemli adımlarını otomotiv sektöründe görüyoruz. Otomotiv sektöründe yerli aracımız e, önümüzdeki sene yollarda olacak. E, geçen haftalarda e, Cumhurbaşkanımızın da bir deneme sürüşü olmuştu. E, bu çok önemli bir adım. Neden? Hep bu örneği veriyorum ama e, telefonlarda yaşadığımız normal telefondan akıllı telefona geçişteki o döngüyü bence Türkiye e, çok hızlı bir şekilde burada farklı adımlar atarak daha öncü olaraktan e, farklı bir yolda ilerliyor ve çok önemli adımlar bunlar.
Hı hı.
Çünkü bu bütün sektörleri etkileyecek. Şimdi e, elektrikli araçlardan bahsediyoruz. Elektrikli araç tabii adetleri e, yıllık yaklaşık altı buçuk milyon adetlerde ama iki bin yirmi beş yılına kadar yıllık adetlerin yaklaşık yirmi nokta altı milyon adede ulaşması bekleniyor. E, Türkiye'de biliyorsunuz yaklaşık yedi yüz elli bin, yedi yüz yedi yüz elli bin adet e, araç satışı var yıllık. Şu an itibariyle de e, Temmuz sonu itibariyle de dört yüz on bin adetteyiz ve Yaklaşık önümüzdeki geçen seneye göre özür dilerim sekiz nokta sekizlik bir gerilememiz var. Ama Avrupa'ya baktığımızda yüzde on dört nokta sekiz. Tabii bunları büyük bir çoğunluğu arz, evet arz sıkıntılarıyla kaynaklı.
Gerileme değil mi?
Ama Türkiye buradaki gücünü kullanarak bence otomotiv sektöründe attığı adımlarla elektrikli araçlar bir basamak. Bunun akabinde bağlantılı araçlar, otonom araçlar gelecek ve çok farklı bir ekosisteme bürünecek. Burada yapacağınız her adım, tabii sırf araç üretimi değil, çip üretimi, pil üretimi.
Bir geçiş dönemi.
Kesinlikle bu geçiş dönemini iyi atlattığımızda bundan sonraki dönemde atacağımız adımlar bize daha farklı yollar açacak. Biz buna inanıyoruz.
Peki elektrikli araçlar demişken elektrikli araçların gelişimini etkileyen unsurlar neler?
Elektrikli araçların gelişimi geçmişe baktığımızda esasında elektrikli araçlar yeni bir olgu değil. Yani bin sekiz yüzlere kadar gidiyor. Amerika'da bin dokuz yüz otuz beşe kadar yollarda gözüken araçların yaklaşık yüzde otuzunun elektrikli olduğunu görebiliyoruz. Ama o zamanki en büyük sıkıntı e, menzil diye belirteyim. Araçların bir noktadan bir noktaya gidebilme benzili, menzili yani pillerin mesafesi baktığınızda. Orada o zamanki mesafeler yaklaşık maksimum kırk kilometrelerde. Şimdi tabii Ar Ge faaliyetleri o kadar gelişti ki mevcut pillerle şu an dört yüz elli beş yüz kilometre yapabiliyorsunuz. Bazı firmaların araştırmaları şu an bin kilometreyi zorlar durumda. Ee, onun dışında tabii en büyük adım, yani Ar Ge faaliyetleri dışında tabii ki de şarj istasyonları ülke geneline yayılması. Bu çok önemli bir adım. Biliyorsunuz geç, geçtiğimiz dönemde de, e, geçtiğimiz aylarda da bakanlığımız gene bir açıklama yaparaktan burada teşvik ve hibe e, desteğini vereceğini e, açıklamışlardı. Ve yavaş yavaş biz de lisans alan firmaların isimlerini görüyoruz. E, bu çok büyük bir atılım. E, ülke genelinde bu şarj istasyonlarının gelişmesiyle yerli aracımızla beraber elektrikli araçlar daha da gelişecek ve bunun ekonomiye katkısı çok daha büyük olacaktır. Biz de bankacılık sektörü olarak, özellikle Garanti B B V A olarak da bu konuda destek vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu uygulamalar ve teşvikler neler peki?
Uygulamalar, teşvikler özellikle bir e, hibe ve teşviği içeriyor esasında. Toplam boyutuna baktığınızda e, bir nokta iki milyarı geçen bir e, destekten bahsediyoruz. Çok büyük rakamlar bunlar. E, ve e, bunların önümüzdeki dönemde daha da gelişeceğini düşünüyoruz. E, çip zaten önemli bir adım. Yani Türkiye'nin burada e, bu konuda üretime başlıyor olması bence Türkiye'nin e, bu konudaki gücünü daha da arttıracaktır.
Global taraftan bir de bakalım mı? Global eksen değişimi sizce dünya otomotiv ekonomisine nasıl yansıyacak?
E, bu tabii e, önemli bir soru. Neden derseniz, e, tabii otomotiv sektörü yıllar boyunca farklı farklı krizler geçirdi ve farklı farklı dönüşümler oldu baktığınızda. İşte ben size örneğini verdim. bin dokuz yüz otuz beşlerdeki elektrikli araçlardaki en önemli sorun menzil dedim. Daha sonrasında bir Amerikan markasının seri üretime geçiyor olması ve petrolün daha yaygın bir şekilde kullanılıyor, kullanılıyor olması otomotiv sektörünü tamamıyla farklı bir boyuta götürdü. Ve otobanlar yapıldı. İşte e, Benzinli araçlar, içten yanmalı motorlu araçlar tüm dünya geneline yayıldı. Elektrikli araçlarda da aynı şey söz konusu. Burada tabii öncü olan ülkeler, kendilerine marka yaratan, kendi üretimlerini kendi yapan ülkeler e, muhakkak daha önde olacaklar. Bence biz de bu anlamda en önemli adımları atmış durumdayız.
Peki bu bahsettiğimiz sebeplerden ötürü işte Asya'daki gerilim, savaşlar ya da işte ülkelerin çip adına attıkları adımlar, önümüzdeki dönemde tedarik konusunda bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Otomotiv anlamında ya da çip anlamında.
Şu an zaten mevcutta biliyorsunuz bir çiple ilgili bir e, kriz var.
Artacak mı anlamında?
Tabii e, önümüzdeki dönem çipi sadece biz otomotivde kullanmıyoruz. Hı hı. Tüm elektronik aletlerde, e, farklı adetlerde tabii çip bulunuyor. Önümüzdeki dönem için zorlayıcı olabilir. Neden derseniz tabii ülkeler bu anlamda adımlarını atıyorlar ama hepsi yakın zaman değil, tabii ki de bir iki üç senelik zamanı içeriyor. E, yakından izleyeceğiz. E, hem Çin, Tayvan hem de e, Rusya, Ukrayna arasındaki e, gelişmeleri yakından izlemekte fayda var. Ama önümüzdeki dönem için gene arzda e, bu seviyelerde bir sıkıntı olacağını düşünüyoruz bizler de.
Son olarak Garanti B B V A olarak bu elektrikli araçların gelişimi adına neler yapıyorsunuz?
Biz dünyaya iyi bakın, geleceğe iyi bakın yaklaşımımızla elektrikli araçlar e, alan e, hem bireysel hem de kurumsal müşterilerimize e, çevreci taşıt kredilerimizde normal kredi faizlerimizin daha altında fonlama imkanı sunuyoruz. E, diğer taraftan tabii elektrikli araçlarla birlikte şarj ünitelerinin de e, önemi gitgide artıyor ve hem sitelere hem evlere bu ürünleri kurmak isteyen, wallbox diye adlandırdığımız şarj üniteleri kurmak isteyen müşterilerimize farklı vadelerde bireysel dijital kredi imkanları sunuyoruz. Yani bunu da biz açıkçası önemli olarak görüyoruz. Bir de çok da küçük olsa bile bu tarz ürünleri alan müşterilerimize, taşıt kredilerini alan müşterilerimize, çevreci taşıt kredilerini alan müşterilerimize H G S iadesi yapıyoruz. Önemli olan bu sektörü başından sonuna desteklemek. Demek istediğim farklı bir ekosistem, farklı bir şekilde geliyor. Türkiye'de burada adımlarını çok önemli bir şekilde atıyor. Biz de finans sektörü ve Garanti B B V A olarak bu anlamda her türlü desteği vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim son olarak otomotiv sektörü dedik ve tabii ki Garanti B B V A'nın bu sektöre yönelik katkılarını da konuştuk. Bu başlıkta da paranın yönüne nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.